Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, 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 annem sesini al, annem sesini al.
Sen ona vereceksin ya.
Arkadaşlar başlıyoruz. Doksan altı geliyor. Ne gelmesin? Arkadaşlar evet başlıyoruz. Şimdi ah, evet oyunumuza başlayalım. Rafaga diye bir oyun var. Yanlış söyledim biliyorum. F R A G diye bir oyun var. Çok güzel. Çok karakteri var diyebilirim ama çok karakterim yok diyemiyorum. Var arkadaşlar, arkadaşlar ançit. Arkadaşlar başlıyoruz. on sekiz bir altmış iki beş. Peki. Başlayalım hadi başla. Hı, yüz. yüz hadi başla. Güzel oldu ya. Karakterlerimizi de göstereceğim ve sayacağım. Size nasıl oynanıyor size göstereceğim. Ne oluyor ya? Karakterlerimizi göstereceğim. Karakterlerimi bu kadar göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi bir tane karakterim var. Bunlardan hangi karakterle oynayayım? Söyleyin. Ben başlıyorum. Bölümlerimiz bu kadar. Şimdi göstereyim bölümümüzü sadece. Arkadaşlar gösteriyorum. Dur kutu açacağım. Yani zaten zor zor karakter bulunmuyor bunlardan. Çok kolay kolay. Karakter açacağım. Allah sen müthiş karakter çıkardıksın.